Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün sizlere rızık bağlılığını çözen duayı öğreteceğim. Hocam benim rızkım mı bağlı acaba? Rızık bağlılığı, kısmet bağlılığı böyle var mıdır diye soruyorlar. Şimdi evet, kısmetsizlik, nasipsizlik olur. Biz bazen kısmetsizliği, kısmet bağlılığını sadece evliliğe mani olabilecek bir problem zannediyoruz. Hayır, kısmet dediğin şey senin sağlığın bir kısmettir. İşin gücün kısmettir. Paran pulun kısmettir. Anladın mı? İşin rast gider, şanslı olursun, kısmettir. Evliliğin kısmettir. Kısmet sadece düğün demek değil, anladın mı? Karı koca demek değil. Bu benim kısmetim. Ya, sadece karım değil ki benim kısmetim. Sağlığım benim kısmetim, param benim kısmetim, şansım, talihim benim kısmetim. Doğru mu? Peki bu bunlarda bağlılık olur mu hocam? Olur. O blokaj dediğimiz modern tabirle engeller, maniler, kısmetsizlikler bu işte. Bütün bunları açmak için o yıldız düşüklüğünü, blokajları, Allah korusun, bu tarz sıkıntıları aşmak için hem bir dua öğreneceğiz hem de bir sürprizim var kardeşlerimize. Bugün iyi dinleyin beni. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlara da birer tane amin yazalım. Toplu duaların bereketinden inşallah nasibimizi alalım. Arkadaşlar, bir kimsenin rızkında bağlılık olduğunu düşünüyorsa, böyle kısmetsizlik, nasipsizlik, bereketsizlik olduğunu düşünüyorsa, her gün, her gün arkadaşlar size söyleyeceğim şu kısacık duayı ondan sonra her gün bu duayı yetmiş defa okusun. Her gün. on gün devam etse var ya, uuu, ne faydalar görür, ne faydalar. Dua kısa olduğu için yetmiş defa okumanız da çok kolay, biliyor musun? Yani sizi zorlayacak falan bir işlem değil. Zaten istediğin şey ama çok büyük. Bazen şimdi bana dua soruyorsunuz. İşte bunun duası şudur diyorum mesela. O hocam bu dua bir sayfaymış ya diyor. E sen ne istiyorsun ki? Ya? Ne istiyorsun yani? Kendi istediğine hiç bakmıyorsun. Gönlünün bolluğuna. Lan dünya kadar şey istiyorsun. Sen hatim indirmen lazım yani oldu. İstediğin şeye dua etmek için. Onu da istiyorsun, onu da istiyorsun, onu... Hiçbir şey bırakmıyorsun kimseye. Her şeyi istiyorsun kendine. Ama o zaman bu duayı da okuyacaksın mübarek adam yani. Hele hele ya şu anlattığım şimdi size söyleyeceğim dua. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliye şamihi fevka kulli şeyin uluvvu irtifai. Bu kadar. Bu da Esma-i Erba'in dualarından zannediyorum, değil mi? Şimdi bak birazdan müjdem var size. İyi dinleyin beni. Ya çok güzel dua. Ya aliye şamihi fevka kulli şeyin uluvvu irtifai. Bu kadar. Bunu kaç defa okuyacağız? yetmiş defa. Ya aliye şamihi fevka kulli şeyin uluvvu irtifai. Can kardeşlerim, bu duayı okuyanların Cenab-ı Allah rızık bağlılığını çözer. Rızık yolları açılır. Engeller, maniler ortadan kalkar. Bununla beraber bir de bakın kardeşinizin boynunda görüyorsunuz. Size de tavsiye ediyorum. Size de göndermek istiyorum. Esma-i Erba'in dua kolyesi. Ön yüzünde, arka yüzünde dualar yazıyor. Bu kırmızı taş akik taşıdır. Yemen işi. Yemen işi akik taş. Ön yüzünde ve arka yüzünde Esma-i Erba'in dualarından dua yazıyor. Bir yüzünde arkadaşlar Ya Allahul Mahmudu fi kulli fi'alih. Bir yüzünde de Ya nakiyyen min kulli cevrin lem yerdahu ve lem yuhalidhu fi'aleh duası yazıyor. Bu iki dua. Bunlardan bir tanesi kardeşlerim rızık bereket duası, zenginlik duası, borçtan kurtulma duası. Bir tanesi de arkadaşlar e, kötülüklerden, kötü huylardan kurtulmak için, Allah'a sığınmak için hangi duayı okuyalım diyen kardeşlerimin duası. Kötü çevreden, kötü huydan, kötü arkadaştan, nazardan, sihirden, büyüden Allah korusun. Böyle durumlardan Allah'a sığınmak için okuyacağımız dualar değerli kardeşlerim. Ben de size inşallah bu duaları tavsiye ediyorum. Ulaştırmak istiyorum kolye ile beraber. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüştür. Erkekler de takabiliyor, kadınlar da takabiliyor. Bak hem maddi hem manevi çok büyük faydaları var ya arkadaşlar. Bu duaların çok büyük faydaları var. Ben de bugün gönül dostlarımıza inşallah ulaştırmak istiyorum değerli kardeşlerim. Ee, ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bize yazabilirsiniz. WhatsApp numarasından yazın. İnşallah size de gönderelim. Bu e, kolyeden sipariş veren bütün kardeşlerimize ben yanında inşallah e, bir Dua kitabı hazırlattırdım size değerli dostlar. Bu kitaptan inşallah göndereceğim. Öncelikle onu söyleyeyim. İçinde kırk tane dua var. Ömrünüz boyunca okuyacağınız dua örneklerini burada göreceksiniz. Değerli kardeşler, bu duaların içinde evlilik duasından tutun maddi durumlara, manevi durumlara, ailevi durumlara. Allah dostları şey diyor bu Esma-i Erbain dualarıyla ilgili. Bir kişinin diyor doğduğu günden ta ölümüne kadar hangi duaya ihtiyacı olursa olsun o duayı mutlak surette Esma-i Erbain dualarında bulur. Bakınız bu Esma-i Erbain dualarının kitabını da gönderiyorum. Bu Esma-i Erbain dualarının kırk tane duadır dedim ya bu. kırkının da yazılı olduğu afiş halinde şöyle hazırlanmış kardeşlerimize dua afişini gönderiyorum. Bak çok güzel bu. Evinize, iş yerinize asın. Ne bağlılık kalır, ne bereketsizlik kalır, ne engel kalır, anladın mı? Ne problem kalır. Biiznillah çok büyük dualar. Bir tane Esma-i Erbain dua afişi gönderiyorum. Bu bir. İkincisi bir tane Hilye-i Şerif'in afişini gönderiyorum arkadaşlar. Hilye-i Şerif'in bulunduğu yerlerde daim afiyet olur, bereket olur, huzur olur. Ondan sonra kavga, gürültü olmaz. Nazar, sihir, büyü oraya tesir etmez. Varsa da bozulur. Hilye-i Şerif olsun. Bir yerde Hizbul e, Masum duası olsun. Hizbul Masum neydi? İmam-ı Gazali Hazretlerinin mübarek yazdığı manevi bir reçete. Bir insan diyor ya suçsuz yere onu hapse atsalar, o da Hizbul Masum duasını okusa, Hizbul Masum duasıyla meşgul olsa Cenab-ı Allah diyor onu hapisten kurtarır. Evet. Böyle güzel dua. Üç tane dua afişi. Esma-i Erbain duası arkadaşlar. Ondan sonra Hilye-i Şerif duası, Hizbul Masum duası. Bu üç afişi size hediye ediyorum. Dua kitabını hediye ediyorum. İnşallah herkes şu dua kolyelerinden bir tane alsın, hediyeleri de kapsın. <laughs> Tamam mı? Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.